Sen İstanbullusun değil mi Meryemci abla?
Hı hı, evet.
Orada evlenmişsiniz Mustafa abiyle. Kimseye haber vermeden.
Sen nereden biliyorsun bunları?
Hatice teyze anlattı.
Hı. Başka ne söyledi?
Her şeyi. Hem yetim hem öksüz olduğunu mesela. Orada bir ailenin yanında ev işlerine yardım ediyormuşsun, öyle mi?
Hı hı, öyle.
Yıldırım aşkıymış sizinki. Mustafa abi ilk görüşte vurulmuş. Bence aşkınız hala ilk günkü gibi devam ediyor.
Sahi mi?
Öyle, kim olsa anlar. Pek düşkünsünüz birbirinize. Keşke herkese böylesi nasip olsa.
Umarım bir gün sana da nasip olur Zeliha'cığım.
Öksüz olmak nasıl bir şey Meryemci abla?
Zor. Çok zor bir şey güzelim.
Annem babam var ama bazen ben de kendimi öksüz gibi hissediyorum.